Valla burada kaza olmuş ya. Bize yük getiren kamyonun kasası böyle devrilmiş, kırılmış. Savona'dayız. Savona İtalya. İskenderun'a yük alıyorduk bu sabah. Yaklaşık bir saat önce bu kamyon böyle tahliye yaparken şöyle talihsiz bir kaza yaşadı. Damperi de yan tarafa devrilmiş böyle.
Adım Musa Köse. Gemilerde aşçılık yapıyorum. Efendime söyleyeyim, daha önce karada aşçılık yapıyordum. Karada işsiz kaldım. Gemi adamı cüzdanı çıkardım. Gemilerde on sekiz yıldır aşçılık yapıyorum. bin dokuz yüz iki bin beşten beri ticari gemilerde, kargo gemilerinde aşçı olarak da çalışmaktayım. Kesintisiz bir şekilde. Yıllık iki ay, üç ay izin yapıp tekrar gemilerde çalışmaktayım. Mesleğe e, kazanç açısından daha iyi buldum yani. Dışarıdaki paradan daha iyi para buldum. Ve hayatımı bu yolda ikram ettirdim yani. Şu anda kazandığım para dışarıda alacağım paranın hemen hemen üç katı diyebilirim yani. Bu şekilde çalışıyorum. Emekliyim. Efendime söyleyeyim. Ee, böyle böyle başladım. Denizcilikte sabır, efendime söyleyeyim, kanaat e, gerektiren bir iş. Bir de mesleğinde birazcık e, düzgün olacaksın. Yani işinde düzgün olacaksın. Efendime söyleyeyim, salık adam olmayacaksın. E, tembel olmayacaksın. İşinin gereği dik kafalı olmayacaksın. Uyumlu adam olacaksın. İnsanlarla geçinmesini bileceksin. Diyalog kurmasını bileceksin. Böyle olursa çalışabilirsin. Ben kendimi öyle zannediyorum şu anda yani. Çalıştığım gemilerde on sekiz yıldan beri gemilerin bazılarında iki üç tane gemi kaptanlarıyla geçinmemezliğim olmuştur. Daha sonra hepsinden abi kardeş gibi e, çalışmışlığım olmuşumdur. on ay, sekiz ay, yedi ay bu şekilde adamlar e, kaptanla ben de memnundu. Ben de kendilerinden memnunum. Fakat işte bu süre içerisinde üç kaptan, isim de vermeme gerek yok. üç kaptanla geçinemedim. Geçimsizdim. Geçimsizlik oldu aramızda. Bunun haricinde hep düzgün bir şekilde çalıştım. on sekiz yıldan beri çalışıyorum. Denizcilik efendim mesela gurbet açısından zor bir meslek. Gurbet açısından ama maddiyat açısından güzel bir meslek. Ee, güzel bir meslek yani. Para konusunda benim şahsi görüşüm yani bu. Geminin birinde beş yıl önce E, dört ay gemiden aşağı inmedim. Rus limanı yaptık, Ukrayna limanı yaptık. Odessa'da dışarı çıktım. Akşam gemiden çıktım. Efendim söyleyeyim, para bozdurmak için döviz bürosuna gittim. Döviz bürosunda iki tane Kırgız bana yemek ısmarlama, ısmarlamamı söyledi. Kendilerine yemek ısmarlamam için tamam dedim, bir adamlık yapalım dedik. Bir restorana götürdüm onları. Onlara pizza aldım. Kendilerine de, kendime de bir içecek aldım. İçecek aldım e, Suvarı Bey. Sonra lavabo ihtiyacım oldu. Kalktım lavaboya gittim. Lavabodan döndüğümde Kırgız, e, Kırgızlarla oradan e, restoranın garson kızın tartıştığını gördüm. Ama niye tartıştıklarını anlayamadım.
Evet.
Geldi bana bir şey anlatmak istedi. Ben de e, Rusça bilmediğim için anlayamadım. Uyar, beni bir nevi uyardı ama ben anlamadım. İyi niyet olduğu için e, yarım bardak içeceği içince gözlerim karardı. Hiçbir şey hatırlamaz oldum. Sadece bir polis, polis arabası çakarı hatırlıyorum. Ve o gecede e, kaldığım yer hastane mi, efendim sarhoşların toplandığı bir yer mi anlayamadım. Tim, ne olduğunu tımarhane mi anlayamadım. E, gece iki sefer kalktım. Bırakmadılar bana, saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Üçüncü kalkmamda kalktığımda perişan bir vaziyetteydim. Efendime söyleyeyim. Cebimde liman cüzdanım yok. Param, cüzdanım, kimliğim, kol saatim hepsini almışlar üzerimden. E, gittiğim binada, olduğum yerde bir tane beyaz önlüklü kadın, doktor mudur artık bakıcı mı ne olduğunu anlamadım. Hakikaten anlamadım. Getirdi bana liman cüzdanımı verdi. Bir de göz kapaklarımı açarak baktı. Rusça bir şeyler söyledi, bıraktı beni. Ben gemiye geldim. E, düşe kalka nasıl geldiğimi de hatırlamıyorum. Limanın kapısından girdim. Polis beni gemiye göndermedi. Gemi ismini verdim. Kaptanın ismini verdim. Acentayı çağırdı. Beni arabayla e, gemime götürdü. Ve ben bir hafta ne yediğimi, ne içtiğimi, hiçbir şeyimi anlayamadım. Konuşamadım. E, artık nasıl bir ilaçsa, bir reçetesi falan alsaydım bunu zaman zaman içtim. Çok rahatlattı beni. Hiç düşünemezdim. Devam. Böyle bir olayım olmuş oldu. Hiçbir şey düşünemiyorsun. Evi de düşünmüyorsun. Şey, iki ay hiç evi düşünmedim. Ha, daha sonra evimden ailemle ulaşamadım. Telefonum alındığı için hiçbir numara da yok şimdi yanımda. Ee, kızım endişe etmiş. İki ay sonra şirket aradı. Şirket tarafından, çalıştığım şirket tarafından bu aşçıbaşı neden evini aramıyor diye sordular. Dedim telefonumu denize düşürdüm, yalan söyledim. Evimden gelen numarayla evimle temasa geçtim tekrar. Şimdiki e, denizci arkadaşları, gemici arkadaşlarının, özellikle personelimizi, personel arkadaşlarım diyeyim, efendime söyleyeyim, dışarı çıkarken Karadeniz e, Ülkelerine gittiğimiz zaman gemilerle diğer arkadaşlarım dışarıda Türkçe konuşarak biz de sizdeniz diyerek yaklaşımlarında dikkatli olmalarını e, temenni ederim. Benim gibi böyle bir başına iş gelmemeleri için. Şimdi denizde çalışmayı isteyen, dışarıda işsiz kalıp veya parasını meyilip yahut da bir macera olsun diye aşçı olarak çalışmak isteyen arkadaşlara da şu tavsiyede bulunurum. E, gemiye gelirken kara aşçılığıyla deniz aşçılığının arasında çok bir fark vardır arkadaşlar. Yani karada bir restoranta gidersin, sulu yemekse sulu yemek yaparsın. Efendime söyleyeyim, tatlıcıysa tatlı yaparsın, soğukçuysa soğuk yaparsın. Ama gemilerde bu geçerli değil. Gemilerde bunun hepsi bilmeniz gerekmese de en azından bunların üçte birini bilmeniz ve milletin e, gemi e, personelinin, vatandaşın önüne bir şey düzgün çıkartıp koymanız lazım. Artı bir de kumanya kara gibi değil burada. Deniz, e, denizde farklıdır. Aldığınız kumanyayı çok idareli bir şekilde, düzgün bir şekilde çürütmeden bir aya yayarak, mesela aylık kumanya, şirketlerin kumanyası bellidir. Aylıktır normalde. Kuru kumanyası üç aylıktır. Şeyine göre bunu e, güne yayaraktan e, tüketebilmeniz lazım. Artı ekmek gibi, efendime söyleyeyim hamur işi gibi bu tip şeyleri de bilmeniz gerekiyor yani. Gemide örneğin ekmek biter, ekmek gemilere şimdi alıyor ama efendime söyleyeyim ekmek bittiği zaman da gemilerde ekmek yok. Efendim e, şimdi aç kalacağız diye bir hayat yok. Bu iş tamamen sizde. Eğer böyle bir beceriniz varsa, böyle bir bunu kabul ediyorsanız e, bir de bizim aşçı olayında saat olayı diye bir şey yoktur. Bizim işimiz kabaladır yani. Sana hiç kaptan gelip de bir zabit iş vermez. Sadece işi takip eder, oturur, yemeğin çıktığı saate bakar. Sen ya gel de çalış veya şunu şöyle yap, bunu yap demez. Tabii sen işi düzgün yaparsın. Yapamazsan zaten sana gemide tutmazlar. Çalışamazsın. Yaptığın masraflar da boşa gider arkadaşlar. Bunu da böylece size bir bilgi olaraktan acizane bildirmiş oluyorum. Denizci arkadaşlara, denizde çalışan ister kaptan, zabit, ister personel arkadaşlara hayırlı, Allah selamet versin dilerim. Hayırlı işler dilerim. Kendilerinde, işlerinde başarılar, başarılar dilerim. Efendim Allah selamet versin hepsine.